Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Kütahya ve ilçelerinde görev yapan Ziraat Odası Başkanları yılın ilk koordinasyon toplantısı için Simav'ın ev sahipliğinde Eynal Kaplıcaları Restoran'da bir araya geldi. Ev sahibi Ziraat Odası Başkanı Kadir Bütüner açılış konuşmasında tarımsız bir hayatın düşünülemeyeceğini bildirdi. Tarım kesiminin büyük sıkıntıları bulunduğunu anlatan Bütüner, sıkıntıların aşılmasında devletin tarıma şimdikinden daha fazla destek sağlaması gerektiğini anlattı. Toplantı salonunda katılımcılara ev sahibi olarak Ziraat Odası Başkanlığı tarafından Eynal Restoran'da yemek verildi.
Tamam. Doğru.
Yani aşamalı ödeme yapabiliyorlar.
Aynen. Şimdi Ödeme yapıyorlar. Sayın Murat Başkanım belirtmek istediği burada şu var arkadaşlar. Zafer bunu onların istediği gibi dosyada hazırladığımızı onların kabul ettiği gibi yaptığımız zaman bunun hem çiftçimize yararlı olacaktır. Bir de sağ olsun Murat Başkan burada bir şey belirtti ve etkinliklere, toplantılara. Simav ilçesi de buna uygun. Biz yetiştirirken ben Hisarcıklıyım. Hisarcık'ta yetiştirirken ben
Ödemede, burada para hususunda bayındırlık kabul ediyorlar. Burada aşağı yukarı hemen çiftçiye herhangi bir yatırım yaptığı zaman da
ama özellikle bunu arz ediyor. Çiftçilerimizi uyaralım. Bu dosya hazırlanmada bir danışmanlık çalışması demiş ki ben sizin projelerinizi hazırlayıvereyim. Parayı da almam, para onaylandıktan sonra da siz şu evrağı bir imzalayıverin demişler. Biz de böyle bir karşılaştığımızda para harcayın diyorsa yalan söylüyordur. Böyle bir şansı yok. Çünkü onun yazılımında bir sürü masraf edecektir. Mühendis çalıştıracaktır adam. Kütahya'mızdaki danışman firmaların şu andaki kimdir, ne?
Rahat odasındaki şimdi şöyle girsin. Şimdi bir vatandaşımızın inşaatını yaparken şart koşacaklar. Diyeceğiz ki arkadaş biz kırsal
Usta evde çalışıyor. Ortaya direk dikilmemiş. Proje var elinizde, direk dikilmediyse proje görülüyor. Yok direk dikecek. Tekrar gidiyor, parayı alacak. Bu projeyi tasdik etmek Kütahya'ya gidiyor. Onaylatmak Kütahya'ya gidiyor. Konuşmak Kütahya'ya gidiyor. Tekrar buraya geliyor. Burada şimdi Çınar'ın 2'ye o terslik bendinin tamam abi, barajın dışındaki kalanları korusun.
Yaşadırlar.
Ama barajın içinde bir
Sayın Müdürüm de biliyor, ilçelerin müdürlerine kuyu suları, kuyu kaynak suları ilgili bir yazı geldi. Belki senin de haberin vardır müdürüm.
Evet.
Eskişehir Devlet Su İşleri'ne gitmesi gerekiyor.
Kullanamayacak.
Bunu tabii Eskişehir Devlet Su İşleri gönderdi bize. Şu anda bizim kuyularımızın çoğu ruhsatlı değil.
Olarak sayılıyor. 10 metrenin altındaki olan derin kuyular.
Çekiyorum.
Her ay toplantı yapmaktayız. Çiftçilerimizin sorunları dile getirilmiştir. Yapılan, alınan kararların ilgili makamlara, ilgili kurumlara bildirerek bu çiftçilerimizin sorunlarını daha iyi bir şekilde çözmek amacıyla yapılan ilk koordinasyon toplantımıza bu ayki misafirliğimizi Simav olarak yapmış bulunmaktayız.
Kütahya Ziraat Odası Başkanıyım ve bugün SİMAV'da koordinasyon toplantımızı yaptık. Sosyal Sigorta Kurumu'nun belge alınması bu bağ kurlar için. Damızlık Birliği'nde herhangi bir şikayet varsa onlar alındı. İl Tarım Müdürlüğü'nden niye şikayetler varsa onlar alındı. Bunları tabii biz İl Tarım Müdürlüğü'ne, Sosyal Sigorta Kurumu Müdürlüğü'ne bunları ileteceğiz ve sorunlarımız neyse bunları anlatacağız.
Kütahya Ziraat Odaları olarak biz her ay il koordinasyon kurulu toplantısı diye toplantı yapıyoruz. Bu toplantımızı her ilçemize yapıyoruz ki ilçemizdeki etkinliklerin ve çiftçilerin ziraat odaları olarak çiftçilerin sorunlarını dile getirdiğimizin bilgisi olsun diye. Ve her ay bir ilçede yaptığımız için bugün de biz 2013 yılının ilk koordinasyon kurulu toplantısı Simav ilçemizde gerçekleştirdik. Burada gerçekleştirdiğimiz toplantımızda görüştüğümüz konular daha çok ilçelerimizdeki çiftçilerimizin sorunlarını ve sorunları ile ilgili çözüm olarak Kütahya Ziraat Odaları olarak İl Koordinasyon Kurulu toplantılarında dile getirdiklerimizi Ankara Ziraat Odaları Birliği'ne, genel merkezimize iletip ilgili kuruluşlarla da görüşmelerimizi Kütahya olarak yapıp çiftçilerimizin sorunlarını çözüm noktasında çalışma yapmak. Kütahya'mızdaki çiftçilerimizin sorunlarına katkı sağlamak ve sorunlarını çözme noktasında çalışmalar yapıyoruz. Ben bugün toplantımızın Simav ilçesinde olmasından 2013 yılının birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde üretime ve üretene güç verecek ve ürünlerin de bol olması dileğiyle teşekkür ediyorum.